Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CoinList borsasına nasıl para yatırılır ve çekilir bu konudan bahsedeceğim. Evet, oldukça fazla soru geldi arkadaşlar. Şimdi CoinList borsasına bildiğiniz üzere iki tane de ön satış var. Ön satıştan sonra nasıl para yatıracağız, nasıl para çekeceğiz, bunlarla ilgili çok soru geliyor. Şimdi Binance Global'e giriş yaptık. Arkadaşlar, CoinList borsasına para göndermek için en ucuz komisyonlu algo gönderiyoruz. Algorand. O yüzden ben şimdi sizlerle beraber Binance'da ilk önce Algorand alacağız. Daha sonra CoinList'te Algorand göndereceğiz. Evet, Binance Global'de arkadaşlar piyasalar sekmesine tıklıyorum. Markette fiyat all, yani U S D T ile alacağım için buna tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra buraya Algo'yu yazıyorum. Evet, Algo U S D T. Algo U S D T'ye tıkladım arkadaşlar. Evet, Algo ekranı açıldı. Ben ne kadarlık bir algo alacağım? Hemen şuradan paramın yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beşlik bir algo alayım. Şuradan hemen tıklayalım. Algo al dedim. Evet. Algomuzu aldık arkadaşlar. Ee, hemen cüzdanıma geliyorum. Ne kadarlık bir algo aldım? Neye bakalım? Hemen bakalım algora. Evet. Burada zaten Algorand'a tıkladığınız zaman gördüğünüz üzere dokuz yüz seksen sekiz liralık bir algo almışız arkadaşlar. Evet, hemen e, diyelim ki ben Algorand göndereceğim CoinList borsasına ama kaç tane göndereceğim, nasıl göndereceğim, hemen buna bakalım. CoinList borsasına giriş yaptıktan sonra sol sekmede bulunan Wallet sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. CoinList borsası da o kadar çok kasıyor ki arkadaşlar, yani size anlatamam. Evet, burada sol menüde arkadaşlar Algo, Algo'ya tıklayalım hemen. Niye Algo gönderiyoruz? Çünkü en ucuz fee ücreti onda diyoruz. Evet, burada arkadaşlar üst sekmede Algo'nun yanında Send to Pro, Withdraw, Deposit. Biz ne yapıyoruz? Buraya deposit yatırıyoruz. E, deposit yatıralım. Evet, benim Algo Wallet adresim buymuş. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Buraya yatırım yaptığım için Binance'dan çekim yapacağım. O zaman ben Binance'e gelip çekim diyorum. Bu coin'in adına geliyorum. Algo'ya tıklıyorum arkadaşlar. Sonra diyorum ki ben adresim, benim Algo adresim bu. Geldim CoinList'e. Buradan geldim, daha sonra adresime yapıştırdım. Evet, Algorand'a göndereceksiniz diyor. elli sekiz tane Algo varmış elimde. Ben kaç tanesini göndereyim? on sekiz tane Algo göndereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sıfır virgül sıfır bir Algoluk bir ücret alıyor arkadaşlar. Ben çekmeye tıkladım arkadaşlar. Burada iptal, işte adresin doğru olduğundan veya aynı anda olduğuna emin olun. İşlem iptal edilemez diyor. Hemen tekrardan burayı bir özet geçecek olursak ben Binance'dan çekim, E, CoinList'te yatırım yani deposit yapıyorum. Geliyorum Algorand adresimi buradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Algo ağı seçilmiş oluyor. Kaç tane göndereceksiniz onu yazıyorsunuz ve çekmeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra burada adresin doğru olduğundan ve aynı ağda bulunan emin olun diyor. İşlem iptal edilemez diyor. Devam diyorum. Daha sonra e-posta doğrulama kodu al diyor. Telefonla doğrulama kodu al diyor. Google doğrulamanı yaz diyor arkadaşlar. Hemen gelelim. E-postayla doğrulama kodumuzu alalım. Evet arkadaşlar, güvenlik doğrulama kodlarımızı girdik. Göndere bastık. Para çekme talebimiz gönderildi arkadaşlar. Evet, şimdi onay bekliyor diyor. Binance'tan CoinList'te para yatırma işlemini gerçekleştirdik. Buraya para gelince de arkadaşlar nasıl çekim yapacağız? Buna bakacağız. Evet arkadaşlar, Algorandlarımız geldi hesabımıza. Ee, şimdi buradan nasıl çekim yapacağız? Algo hesabımızda arkadaşlar çekim yapabilmek için CoinList'te ilk önce Algo'nun üstüne gelip Withdraw'a tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra ben bu sefer de Binance'da nasıl oradan çekim burada yatırım yaptıysam şimdi de tam tersi yapıyorum. Buradan çekim oradan yatırım yapıyorum. Yine Binance'da cüzdanıma tıklıyorum. Cüzdan özetine tıklıyorum arkadaşlar. Ben ne yapacaktım? Bu sefer Binance'da bir yatırım yapacaktım. Ben ne yatıracağım? Algorand yatıracağım değil mi? Kripto yatırma. Evet, bir coin seçeceğiz. Ben hangi coin'i yatırıyordum? Algorand. Hemen yazdık onu. Bir ağ seçin diyor. Otomatik geliyor. Adres al diyor. Bir Algorand adresimi alıyorum. Geliyorum buraya. Kopyalıyorum Algorand adresimi. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ne kadar göndereceğimi yazıyor. Maksimum tutarda gönder diyorum. Review diyorum. Evet, iki doğrulama kodunu gir diyor. İki doğrulama kodunu girdikten sonra arkadaşlar Algorandlarımızı çekmiş olacağız. Hemen geliyorum buraya. dört yüz yirmi üç beş yüz altmış bir giriyorum ve confirm withdraw diyorum ve Binance hesabıma paramı çekmiş oluyorum arkadaşlar. Ben şimdi çekmeyeceğim çünkü burada kalmasını istiyorum Algorandları. Ee, yani Binance'tan yatırma ve çekme işlemleri böyleydi CoinList arkadaşlar. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.